Evet, burası bizim incir ağacının altı. Mini kütüphanemiz. Ve şimdi mini elbise reyonumuz oldu.
Mustafa abi, şu senin aynan var ya. Bunu böyle boyamışlar.
Evet. Evet, o biraz bakım istiyor Ömer. Evet, burada Ömer.
Biz de bakım yapalım.
Bu elbiseler kaç lira Ömer? Bir Ömer'e fiyatını söyleyelim. Kaç lira?
Berekete bedava.
Bedava. Evet, Ömer diyor ki bunlar bedava diyor. Evet, haklı Ömer. Burada ne alırsanız, aha bak Miraç da öyle diyor.
Bedava, bedava. Bedava.
Evet, millet Niksar halkına
Abi hep bedava, bedava, hepsi bedava, hepsi bedava. Mustafa abi burada da bedava kedimiz var.
millet halkına millet Niksarlımıza bir şey diyor musun?
Bedava kedimiz var. Bedava, bedava.
Kedi de mi bedava?
Evet.
Evet, kedimiz de bedavaymış. Burada evet pantollarımız var.
Bedava, bedava.
Böyle güzel elbiseler var, bayan elbiseleri.
Motor var, bedava şaka var mı Mustafa abi?
Evet, pantollarımızı buraya astık. İhtiyacı olan gelip alsın.
Bedava abi, bedava.
Burada hiçbir şey parayla satılmaz. Evet, burası pantol reyonu.
Bedava, bedava.
Kedi çok bu mahallede. İstediğinizi alıp götürebilirsiniz. Evet, burada bayan elbiseleri var özellikle. Feraceler var.
Burada birazdan meteor yağmuru yağacak, o yüzden kaç taktım.
Evet, bakın bu da kırmızı bir ferace. Evet, bu incir ağacının dallarına da astık. Çünkü bir hayli elbise var. Evet, bir hayli elbise var. Burada gelip istediklerinizi alabilirsiniz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, burada da çok güzel bir elbise var böyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bismillah.
Çocuk gömleği, kazaklar.
Ettehiyyatü lillahi ve tayyibat.
Evet.
Esselamu aleyna eyyü enne iyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Evet, böyle güzel elbiseler, ceketler. Evet, burada bir başka ceketler de var ihtiyacı olan için. Bakın burada iki tane daha ceket var.
Biraz içeride ne yapıyoruz?
Evet, etekler. Yani bir hayli elbise var burada. Evet. Gölgelik olsun diye bunu astık. Solmasın diye. Evet, gördüğünüz gibi burada bir hayli elbise var. Ve ayakkabılar var.
İçeri düzenleyelim mi?
Tabii şapkamı alayım. Bu benim şapkam. Efendim?
Mustafa abi içeri düzenleyelim mi?
İçeriği zaten geçen de düzenlemiştiniz. Daha gerek yok.
Ama çok uzun zaman geçti. Birinci sınıfa geçti.
Evet, ikinci el ayakkabılar. Tam içeride ferahlayın da birazdan çıkarsınız.
Ben o zamana kadar düzen.
Evet, burada gömlek. Evet, bir hayli gömlek var. Bay bayan gömleği. Bay bayan tişörtleri. Bay bayan kazakları. Kravatlar. Okul önlüğü. Evet, altta da öyle. Evet, burada bir de kedi. Bak, kedi girmiş buraya. Bu kedinin yeri burası değil. Kaybol bakayım kedi. Kaybol. Hadi bakayım sen kendi yerine. Yürü. Yürü. Yürü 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 yürü. Ya işte kedi nereye gireceği belli olmuyor. Böyle bulduğu yere giriyor.
Burada biraz da kitaplık. Evet, önceden full kitaptı burası. Sonra elbiselerle ekleme yaptık. Ayakkabı, kitap, elbiseler. Evet, burası GOP mahallesi. Evet, gördüğünüz gibi burada yazıyor. Evet, sorma al götür yazıyor bakın altta. Evet, sormanıza gerek yok. Alıp götürebilirsiniz istediğini. Burası herkese açık. 7/24'de açık. Alıp götürmek serbest. Sormanıza gerek yok. Evet. Burası bizim mahalle. Gazi Osman Paşa Şehit Er Özcan Özdemir Sokağı. Karşıda kütüphanemiz var. Yan tarafta Adliye Sarayımız var. Evet, Altı Kulaç'ın üst tarafında. Şurada da Altı Kulaç var. Evet, şurada oturma yerimiz, çardağımız var. Evet, burası. Evet, tabii motorumuz satlık değil zaten. O benim. Onu alıp götürmeyin. Evet, Aliş buyur, ne istiyorsun?
Abi bir şey.
Söyle.
Temizlik yapıyor mu içeride?
Temizlik sen gelmeden ben yaptım buraları ama ben yokken buraları temizleyebilirsin.
İçeri yani Ömer'le yardımcı olacağım, bir de Miraç'a.
İyi hadi git bakayım, içeride biraz bakım yapın. Evet, içerisi de deney odası yapmaya çalışıyorum. Çocuklar için deney odası olsun istiyorum da daha henüz işin başındayız. Bayağı bir işi var içerinin. Daha sonra inşallah. Şimdilik hizmetimiz bu kadar. Tüm Niksar halkımızı beklerim.